Arkadaşlar hepiniz Sevecek Miyim serisine hoş geldiniz. Bugün Art of Rally oynuyoruz.
Burası kalite kokuyor.
Bu kanala ilk kez geliyorsanız Sevecek Miyim serisinde küçük büyük fark etmez. İlk kez oynadığım, merak ettiğim oyunlara bakıyoruz. Şu anda bu oyunu Xbox üzerinden oynuyorum. Xbox'ın ne kadar büyük bir nimet olduğunu bilmeyenler varsa acilen baksın. otuz liraya bir sürü ve bir sürü bir sürü büyüklü küçüklü oyun oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir dönemde sakın bakmayı unutmayın. Kesinlikle seveceğinize eminim. İşinize de geleceğine eminim. Aman geç hadi. Keyifleriniz nasıl arkadaşlar, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Allah! <laughs> Sürmesi keyifli ha. Evet. Oh. Nani desu ka? Hayır. Vallahi zor. Ama hayır ya. Böyle olmaz. Çekilin yoldan. Hayır. Allah. İşlerinden bir tanesini ezdim, hala ıslık çalıyorlar. Arkadaşlar aranızdan birisi öldü şu an. Akıyorum ha. He? Let's go. Allah. Atma atma sakın atma.
Okey. Yani şimdi bu full tek başına oynanılan bir oyun mu yoksa yarış yapabiliyor muyuz? Onu anlamadım hiç. Belki kariyerin ikinci şeylerinde falan mı? Continue season. Time attack. Location. Stage ikiyi de deneyelim abi. Yani kontrolleri eğlenceli. Gayet keyifli. Ama yarış olsa daha eğlenceli olur gibi. Yani full tek mi devam edeceğiz onu bilmiyorum. Yoksa araba sesi, kontrolü falan keyifli. Yani aşırı, aşırı iyi süremediğimden mütevellit pek aşırı da değil ama yani bu oyunu harika oynayanlar nasıl oynuyordur? Merak ettim şahsen. Bu oyun tam şey ya. Neyi hiçbir şey yapacak halin yok. Böyle açacaksın arkaya müziğini. Artık ne dinlemek istiyorsan hiç fark etmez. Süreceksin random yani. Çok chill bir oyuna benziyor. Böyle saatlerini gömeceğin bir oyun değildi. Böyle ayda bir, ayda iki. Takılırsın yani bununla. Bir de bedava yani arkadaşlar. Bedava. Game Pass. Teşekkürler Game Pass. <laughs> Game Pass'in köpeğiyiz arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Ürün yerleştirme bulunmamaktadır. Para almıyorum. <laughs> Keşke alsam ama. <laughs> Allah! Hayır! Ya ama yani Game Pass'teki, eee, on gigabayt altındaki bütün oyunlara baktım neredeyse. elliye yakın oyun indirdim. Hepsine sevecek miyim, çekeceğim. Yani böyle bir Game Pass'te neler oynayabilirsiniz'i göstermek için iyi bir seri olacak bence.
Bence iyi geldik. Yani arkadaşlar, dediğim gibi yani bu oyunda daha fazla neyini göstereceğim bilmiyorum. Yani tek başıma yollarda savrula savrula takılmaya devam ediyorum. Üçüncü olmuşuz. Okey. Gayet iyi. <laughs> Meraklısına diyelim. Geçelim. Sevdim. Ama dediğim gibi ayda bir falan oynanır. Muhtemelen oynamam ama. Yani aklıma gelmez. Ama aklıma geldiğinde de açarım abi. İki sağa sola çarpar kapatırım. Yani gayet okey bir oyun. Ben beğendim. Yani amacı rally sürmek ve bunu gayet güzel bir şekilde hissettiriyor. Yani daha ne isteyelim biz bu oyundan, değil mi? E güzel. Kariyer modu gayet güzel. Araba açıldı abi direkt. Gayet güzel de görünen bir araba. Beğendim. Peki bu yay sesine gerek var mı gerçekten? Yani